Selam gençler, hepiniz Sorunsuz Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben İhsan Gökçecek. MİKROORİJİNAL yayınlarına ait TYT Fizik Soru Bankası'nın çözümlerine son hız devam ediyoruz. Madde ve özellikleri ünitesi 11. test. Orijinal ÖSYM tarzı soruların bulunduğu, orijinal soruların bulunduğu harika 4 tane sorumuz var. Gelin hep birlikte 11. testimize bir göz atalım. Bakın ne diyor? Birinci sorumuzla başlıyoruz. Zeynep sıvıların yüzey gerilimi ile ilgili araştırma projesi için 2 adet deney düzeneği hazırlamıştır. Özdeş dairesel kaplara aynı sıcaklıkta su doldurmuş ve suların yüzeylerinin durgun hale gelmesini beklemiştir. Bakın önemli ifadeleri verdi. Ardından her iki kabın yüzeyine düzgün biçimde karabiber tozu serpiştirmiş ve tozların su yüzeyinde durduğunu gözlemlemiştir. Tamam. Deney 1. Zeynep birinci kabın tam ortasına bir damla sıvı sabun damlatmış ve kısa süre içinde karabiber tozlarının merkezdeki sabun damlasından uzaklaşarak şekil 1'deki gibi kabın kenarına toplandığını gözlemlemiş. Şimdi arkadaşlar bu neden gerçekleşir ona hep birlikte bakalım. Deney 1. Şimdi biz buraya deterjanı damlattığımızda doğal olarak deterjan yüzey gerilimini ne yapıyordu arkadaşlar? Azaltıyordu. Şimdi ortadaki yüzey gerilimi azaldı. Ama su moleküllerinin kenarlarındaki yüzey gerilimi daha fazla hala. O zaman ne yapacak? Karabiberleri kendisine doğru çekecek. Çünkü yüzey gerilimini oluşturan kohezyon çekme kuvvetidir. Unutmayın. Tamam. Peki 2. Deney 2'de Zeynep ikinci kabın tam ortasına sulu sofra tozu çözeltisi damlatmış ve bu kez merkez civarındaki karabiber toz miktarının şekil 2'deki gibi arttığını gözlemliyor. O zaman demek ki sofra tuzu kohezyon kuvvetini yani yüzey gerilimini artırdı. Çevredeki yüzey gerilimi daha az kaldı. Ne yaptık? Karabiberi kendimize doğru çekmiş olduk dedik. Tamam. Sabit sıcaklıkta gerçekleştiği varsayılan bu deneyle ilgili 1-2-3 yargılarından hangileri doğrudur demiş. Bakalım. Suda sabun damlası suyun yüzey gerilimini azaltmıştır. Bu ifademiz doğru. Sulu sofra tuzu çözeltisi yüzey gerilimini kaptaki suyun yüzey geriliminden daha büyüktür. Topladı bakın, dikkat edin, çekme özelliğini gösterdi. Karabiber tozları yüzey geriliminin büyük olduğu yerden küçük olduğu bölgeye doğru hareket etmiştir demiş. Arkadaşlar tam tersi, dikkat edin. Burada karabiber tozu yüzey geriliminin küçük olduğu bölgeden büyük olduğu bölgeye doğru hareket etmiş olmalıydı. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği olmalıdır diyoruz. Geldik ikinci sorumuza. Aynı malzemeden yapılmış dikdörtgen prizması şeklindeki içleri dolu KL homojen blokları yatay zemin üzerinde bulunmaktadır. L bloğunun boyutları K bloğunun her bir boyutunun iki katıdır. Güzel.
K ve L blokları ile ilgili aşağıdaki tanımlamalar yapılmıştır. Tanımlanan nicelikler arasındaki büyüklük ilişkileri hangisinde doğru verilmiştir diyor. Bakalım ne diyor? K bloğu üzerine kendisiyle özdeş bloklar üst üste konulduğunda tabanı şekil değişikliğine uğramadan taşıyabileceği en fazla blok sayısı NK'ymış. NL, L bloğu üzerine kendisine özdeş bloklar üst üste konulduğunda taban şekli değişikliğe uğramadan taşıyabileceği en fazla blok sayısıymış. RK ve RL de blokların taban alanının ağırlığına oranıymış. Arkadaşlar bakın. Bize aslında şunu söylemiş hocamız. Demiş ki abi ben bir bloğun kendi ağırlığına karşı dayanıklılığını iki şekilde tanımlarım. Birincisi bu. Taban alanının ağırlığına oranı. İkincisi de kendisiyle özdeş bloklar üst üste konulduğunda şekil değişikliğine uğramadan taşıyabileceği en fazla blok sayısı. Yani hepsi aslında kendi ağırlıklarına karşı dayanıklılıklarının bir ifadesi. Peki o zaman bunların kendi ağırlıklarına karşı dayanıklılıkları nasıl bulunur? Tabii ki yükseklikle. Yani kesit alanı bölü ağırlık oranı yükseklikle ters orantılı olduğunu gösteriyordu bize. O zaman K'nın yüksekliği küçük olduğu için dayanıklılığı en büyük. L'ninki ise bunlardan küçük olmalı. Yani cevabımıza baktığımızda NK NL'den büyük olmalı. RK da RL'den büyük olmalıydı. Doğru cevabımız ne çıkacaktır? C seçeneği gelecektir. Geldim üçüncü soruma. Diyor ki bize üçüncü soruda. Şekildeki kap dik silindir ve içi dik kesik koni biçimindeki kapların birleştirilmesiyle oluşturulmuş kap şekildeki gibi silindir biçimli kısmının ağzına kadar suyla doludur. Bu durumda kaptaki suyun içine suda çözünmeyen ve suda batan içi dolu homojen X, Y, Z katı cisimleri sırasıyla atıldığında su seviyeleri sırasıyla K, L, M düzeylerine kadar yükselip gelmektedir. X, Y, Z cisimlerinin suya atıldıklarında, sırasıyla atıldıklarında kap en az X cismi, en çok ise Z cismi atıldığında ağırlaştığına göre. Şimdi hangisi olabilir demiş. Şimdi o zaman yer değiştirdikleri sıvı miktarlarına bakarım. Önce K'yı X'e attığımızda buraya gelmiş. Y'yi attığımızda buraya gelmiş. Z'yi attığımızda buraya gelmiş değil mi sıvı seviyelerimiz? O zaman en çok hacimsel değişim kimde? Harikasınız. M'de olacak. Yani Z'de olacak. O zaman demek ki Z'nin hacmi en büyük. Sonra Y'nin, sonra X'in olmalı. Çünkü eşit hacimde değil. Dikkat ederseniz hacim artacak şekilde gidiyor. Peki burada ağırlaşmanın en az olduğu kap X değil miydi? O zaman X'in ağırlığının en az olması ve hacminin de küçük olması. Z'nin ise bakın en çok ise Z cismi atıldığında ağırlaşıyor. Bu durumda da Z'nin ağırlığının büyük olması Hacminin de büyük olduğunu gösteriyor bize. O zaman bu durumda yoğunluk sıralamasına baktığımızda kesin bir şey söyleyemeyeceğiz. Neden? Çünkü şu da olabilir. Bakın burası şöyle olacak değil mi? MZ büyüktür MY, o da büyüktür MX olacak. Peki bunların oranını hakkında kesin bir şey söyleyebilir miyiz? Hayır. O zaman verilen 3 durumda öz kütleler hakkında bilgi verebilir, olabilir diyor zaten soru bizden. O yüzden doğru cevabımız E seçeneği olmalıdır. Geldim dördüncü soruma. Bakalım ne diyor? 2021 MSÜ sorusuymuş arkadaşlar. Ağırlığı 10 Newton olan bir çelik tencere yüzeyi ıslak yatay bir mutfak tezgahının üzerine konulmuştur. Defne bu tencereyi düşey doğrultuda yukarıya kaldırmaya çalışırken aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir demiş. Tencereyi tezgahtan ayırabilmesi için uygulaması gereken minimum kuvvetin büyüklüğü. Şimdi tencere ıslak bir zemine bırakıldığından dolayı tencere ile yüzeyin ıslak zemini arasında bir adezyon kuvveti oluşacak. Bu adezyon kuvvetinden dolayı şöyle düşünün. Tenceremiz şu. Tencerenin ağırlığı aşağıya doğru 10 Newton'du. Şu yüzeyde de bir kuvvet oluştu. Diyelim ki 2 Newton. O zaman aşağıya doğru bunu 12 Newton'luk bir kuvvet çekiyor. Demek ki benim uygulayacağım kuvvet 10 Newton'dan ne olmak zorunda? Fazla olmak zorunda. Peki burada bu kuvvetin ayrılması, yani daha doğrusu tencerenin tezgahtan ayrılmasını engelleyen ne arkadaşlar? Evet, o da tabii ki adezyon kuvveti olacaktır. O yüzden doğru cevabımız ne olmalı? C seçeneği olmalıdır diyoruz. Evet arkadaşlar, böylelikle orijinal tarzı 11. testimizi de bitirmiş olduk. Sırada tabii ki hangi konumuz var? Hemen göz atalım. Hareket ünitemiz var. Hareket ünitesinin soru çözümlerinde görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Kalın sağlıcakla.